Öyle kötü günler, anlar yaşadım. Gözyaşım içime aktı be gardaş. Ne kadar düzenbaz, soysuz var ise hep benim karşıma çıktı be gardaş. Çileyi çektirip kader dediler, farelere biat etti kediler. Göz görerek hakkımızı yediler, Bir çokları sustu, baktı be gardaş. Çakal'a, sırtlan'a yenildi kurtlar, hani nerede gelsin o sözde mertler. Hep peşi peşine gelse de dertler, bizim güvencemiz Hak'tı be gardaş. Gizli gizli bana vurmayın dostlar. Ben yoruldum beni yormayın dostlar. Bir vicdansız var ki sormayın dostlar. Yangına benzini döktü be gardaş. Aslını tutar mı yapılan yama? Ya Rab kimseleri düşürme gama. Kudretinden medet bekledim ama her sözü, her lafı oktu be gardaş. O ahdi vefayı bilirse diye, belki bir yardımı olursa diye, umut bağlamıştım gelirse diye, aradım, taradım, yoktu be gardaş. Zalimin, gaddarın adını anmam, fırıldaklar gibi ben asla dönmem. Kim ne derse desin, sözlere kanmam, boş laflara karnım toktu be gardaş. Bazısı sadece gönlünü eyler, bizlere zulümdü haftalar, aylar. Korkudan eğilmiş paşalar, beyler, mazlumlar da boyun büktü be gardaş. Biz böyle değildik, bir haller oldu, nerede bir aksilik hep beni buldu. Daraldım, bunaldım, hepsi kayboldu. Söz verenler nerede? Çoktu be gardaş.
Kul Hızır'ım, her darbede sarsıldım, felek kantarında kaç kez tartıldım. Tam ayağa kalktım, dedim kurtuldum, felek sillesini çaktı be gardaş, felek sillesini çaktı be gardaş. Nuh Ali Berk, Kul Hızır.